Aralık 1998. Dışarısı soğuk ve biraz da yağışlı. Mezar kazıcılarının hazırladığı yer yavaş yavaş çamurlaşmaya başladı. O mezarın sahibi öğle namazından sonra getirildi. Nesrin henüz 22 yaşında, hayatının baharındaydı. Çok değil, bir yıl olmuştu nişanlanalı ve düğününe haftalar kala kalp krizi geçirerek ölmüştü. En azından raporda öyle yazıyordu. Oysa gerçeği bir tek ailesi biliyordu. Nesrin öldüğü gün annesi ve babasıyla eski bir gecekondudaydı. Oraya Ahmet Hoca isimli birisinden yardım istemeye gitmişlerdi. Ahmet yaşı 60'a dayanmış, hoca lakabını hak etmeyen büyücünün tekiydi. Aklınca o akşam kıza musallat olan cinleri çıkartacaktı. Saatlerce süren seansa o gece kızın kalbi dayanamadı. Ne annesinin gözyaşları ne de ambulans kızın duran kalbini çalıştıramadı ve genç kız korkunç şekilde öldü. Yalnızca bir gün sonra bu sessiz mezarlığın Nesrin'in annesinin feryatları inletiyordu. Zorla da olsa dışarı alındı yakınları tarafından. İmam kız gömülürken duasını okudu. Yarım saat içinde defnedildi ve yavaş yavaş mezarlığı terk ettiler. İleride çıkışa yakın bir ağacın altında bir adam bekliyordu. Nesrin'in babası onu görünce yanına gitti. Ağacın altındaki adam mahcup görünürken baba elini adamın omzuna koydu. Allah'ın takdiri Ahmet Hoca dedi. Adam başını mahcup mahcup salladı. Sonra ikisi birden mezarlıktan çıktılar. Aynı gece Ahmet Hoca'nın evinde genç bir kadın vardı. Kolundaki 3 Trabzon burması bileziği çıkartıp çalışma masasının üzerine koydu. Eski kocamı istiyorum Ahmet Hoca. Onu karısından ayırıp bana getir. Hoca bilezikleri alıp biraz inceledikten sonra gülümsedi. İnşallah Havva kızım, İnşallah. Yalnız bu büyünün yapılması zordur. Ayrıca tehlikelidir. Mezar büyüsü sonuçta. Kadın çantasını açtı ve bir tomar para, yüzlük banknot çıkarttı ve masaya koydu. Anlıyorum dedi. Kararlı bir şekilde Havva. Bak kızım, ben 3 gün içinde her şeyi hazırlayıp sana teslim edeceğim. Sana da devamını nasıl yapacağını anlatacağım. Merak etme. 15 güne kocan senden başkasını görmeyecek. Sabaha karşı ezanın okunmasına birkaç saat kalmışken elinde kazma kürek olan Ahmet mezarlıkta dolaşıyordu. Burası gündüz olan haline benzemiyor dedi. Fenerle sağa sola baktı. Biraz daha ilerleyince karşıda öğle vakti gömülen kızın taze mezarı duruyordu. Onu kazacak ve kızdan parçalar alacaktı. Amacı bugünkü müşterisi için büyü yapmaktı. Kadının kocasına bir cin musallat edecek ve yuvasını yıkacaktı. Ezan daha yeni okunmaya başlamıştı ki Ahmet'in de işi bitmişti. Elindeki parçalara baktı. Biraz kefen, saç telleri, tırnaklar ve sol ayağından parmak. Parmak hariç hepsi kolay olmuştu. O parmağı koparabilmek için bahçe makasıyla Defalarca kesmeye çalışmak zorunda kalmıştı ve şimdi elinde siyah poşetle mezarlıktan çıkmaya çalışıyordu. Biraz daha yokuş yukarı yürüdü ve ne kadar kaldığına bakmak için durdu. Buraya çok sık geldiği için mezar taşlarının yerlerini ezberlemişti. Suavi Esen, Melahat Gencer aynı anda bir fare bacaklarının arasından koşarak geçti. Korkuyla sıçradı Ahmet. Ardından kulakları dehşetle çınlamaya, çınlamanın içinden fısıltılar duymaya başladı. Bu onu o kadar rahatsız ediyordu ki elleriyle kulaklarını tıkadı ve bu durumun geçmesini bekledi. Çok sürmemişti. Belki 40-50 saniye kadar. Şimdi her şey eskisi gibi görünüyordu. Derin bir nefes aldıktan sonra torbasına yapıştı ve ezbere bildiği yollardan gitti. Kararlaştırdıkları gün müşterisi olan kadın tekrar geldi ve emanetleri aldı. Tam kapıdan çıkarken hocanın sesiyle irkildi. Kim bilir o sırada ne düşünüyordu. Kızım, dediklerimi unutma. Sakın söylediklerimin haricinde bir şey yapma. Başını salladı kadın. Tamam hocam, Allah sizden razı olsun. Başka bir şey demedi Havva ve çekip gitti. Ertesi güne kabuslarla uyanmıştı kadın. Gerçi parça parça hatırlıyordu ama onu derinden etkilemişti. Yatakta gözünü ovuştururken telefonu çaldı. Zor da olsa kalkıp aynanın önüne geldi. Aldı ve cevapladı. Efendim Asiye abla, günaydın. Gelsene kahvaltıya. Yok ya, iyi hissetmiyorum kendimi. O halde gel, bekliyorum. Komşusu cevabını bile beklemeden telefonu kapattı. Of dedi ve Havva yukarıya gitmek için saçını toplamaya, üstünü değiştirmeye koyuldu. Sessizce kahvaltı ediyordu sofrada. Asiye'nin onu neden çağırdığını biliyordu. Yine de konuyu açmamasını umuyordu. Umduğu gibi olmadı. Anlatmayacak mısın? Çay bardağını çiçekli muşambayla örtülmüş masaya bıraktı Havva. Neyi abla? Kız neyi olacak işte. Hocayı zoraki bir gülümsemeyle nefes aldı. Hemen sonra gerginliği belli olan bir ses tonuyla anlatmaya başladı. Akşama kadar eski kocası Cüneyt'e ulaşmak için çabaladı Havva. Nihayet akşama doğru ne istiyorsun yine mesajı geldi. İkisinin çocukları Ayşe okulların ara tatilinden dolayı babasında kalıyordu. Bahanesi hazırdı yani. Ayşe'nin ayıcığı evde kalmış, sabah buldum. Onsuz zoruyor. Evden gitmeden uğra da al. Adam biraz mırın kırın etse de kızı için mecburen uğrayacaktı. O gelene kadar Havva, hocanın verdiği kavanozdaki sıvıyı başka bir yemekle karıştırmalı ve ona bir şekilde içirmeliydi. O gelmeden hızla mutfağa koştu. Dolapta sakladığı eti aldı ve düdüklüye atıp sebzeli et çorbası yapmaya başladı. 2 saat olmadan eski kocası kapıdaydı. Onu işkillendirmemek için ciddi ve donuk konuşuyordu. Beklediğimden erken geldin. Lütfen içeriye geçti. Oyuncağı getireyim. Adam içeri girmekte tereddüt ediyordu. Bunu fark edince ısrar etti. Korkma, seni yemem. Çaresiz ayakkabılarını çıkarıp içeri giriş yaptı adam.
Eski karısı çocuğun odasına giderken o da salona giriyordu. İçeri girdiği gibi Havva'nın sesini duydu. Cüneyt, senden bir şey rica edeceğim. Sana zahmet ocağın önündeki çorbanın tuzuna bir bakar mısın? Tuzu iyi mi diye kontrol et. Ben niyetliyim dedi. Adam mutfak tarafına geçip, açık mutfağın o tarafına geçip ağır ağır kaynayan tencereyi açtı. Ağır kötü bir et kokusu vardı. Fena da değildi aslında. İçinden böyle geçirdi. Çekmeceden bir kaşık aldı ve hepsini çorbayla doldurup bir iki defa üfleyip içti. İçer içmez dili yandı ve içi bir garip oldu. Ne kadar garip ve çirkin bir tadı vardı. Nasıl tuzu diye seslendi kadın. Doğrulurken elinin kenarıyla ağzını sildi adam. İyi dedi. Senin yanına da koyayım. Çocuklar yer evde dedi kadın. Adam daha neler. Zira yeni evlendiği karısı görse kafasında paralardı çorbayı. Gerek yok dedi o yüzden. Karım yapmıştır bir şeyler. Omuz silkti kadın. Israr etmedi. Etse yaptığı işten tehlikeye girecekti. Peki dedi Cüneyt'e. Ardından elinde tuttuğu poşeti uzattı. Hadi geç kalmasan. Adam ilk defa eski karısı tarafından defediliyordu. Boşanırken çok yalvarmıştı oysa. Geçimli bir kadın olsa bırakmazdı. Ama 10 senenin sonunda onun da canına tak etmişti. İyi akşamlar dedi içinde oluşan garip bir hisle. Sana da. Kızımı öp benim için. O gece Havva'nın aklında hocanın söyledikleri ve verdiği kavanoz vardı. Acaba ne vardı o kavanozun içinde? Belki de hayatı boyunca merak edecekti. Havva yatağında uyuyakalmıştı. Soğuk yüzünden gözünü açtığında gökyüzündeki yıldızları gördü. Neredeyim ben diye düşünüp kalkmayı denedi ama başaramadı. Debeleniyor ama bir türlü kıpırdayamıyordu. Gözünün ucuyla yanına bakınca omzundaki beyaz örtüyle başta duvar sandığı toprağı gördü. Aynı anda ayakları yerden yükseldi. Bu sefer gözlerini önüne doğru çevirdi. Yüzünü göremediği bir adam kaldırmıştı ayaklarını havaya. İçine işleyen artık soğuktan çok korkuydu. Öldüm mü ben diye geçirdi içinden. Ama en son yatakta uyuyordum. O gece bitti mi her şey? Hareketsizdi, konuşamıyordu ve çaresizdi. O adamı görüyordu. Fakat adam onun kalktığını göremiyordu. Büyüklerinin sözleri geldi aklına. Gömüldükten sonra ruh bedene iade edilirmiş. Ama neden kabir suali olmadı diye düşünürken ayakları donacak kadar üşüdü. Tepesindeki adam kefenin ayak kısmını açmıştı. Elinde terzi makası gibi bir şey tutuyordu. Adamın ne yapacağını bilmiyorsa da tahmin ediyordu. Adam hızlı bir hareketle kadının serçe parmağını makasın arasına koydu. Havva çığlıklar atıyordu. Başına gelecek belliydi. Eğer sesi duyulsa Yer gök inlerdi. Fakat maalesef sesi duyulmuyordu. Kadın deliler gibi bağırdığı sırada diğer parmağı koparmak için makasla hamle yaptı. İlk seferde parmağı koparamadı. Havva bu acıyı öyle derinden hissetti ve bağırdı ki çığlığının yeri göğü inlettiğini düşündü. Adam ikinci kez makasla kesmeye davrandı. Kalan kemiği parçalamak için sıkıştırdığı parmağı sağa sola çevirmeye başladı. Daha önce böyle olmamıştı. Sonuçta ayak kemikleri küçük parçalardan oluşuyordu. Galiba çok dipten koparmaya çalıştı. Bütün kuvvetini denedi bu sefer. Aynı anda Havva acıdan ölecek gibi hissediyor. Lakin ölmüyordu. Adam parmağını her çevirdiğinde kalbi sıkışıyordu. Hele şükür be. Adamın bu söylediği nihayet parmağı koparmış olduğunun deliliydi. Zafer kazanmış gibi makasa baktı. Sonra Havva ile göz göze geldi. Onu görüyor muydu? Elindeki ayağı yere bıraktı tekrar. Çıkmadan önce geri döndü. Dua sesi geliyordu. Havva yataktan fırlarcasına kalkar kalkmaz üstüne başına baktı. Derin bir oh çekti ölmediğini anlayınca. Saate baktı. Saat sabahın 2'siydi. Kendi kendine açıklamaya çalıştı. Tabii dedi. Bu kadar hoca moca işlerinden bilinçaltın allak bullak oldu. Henüz vakit erkendi. İş yerinden aldığı senelik izin bitmişti. Sabah işe gideceği için birkaç saat daha uyumak istedi ve uzandı. İşin ilk günü fazla mesai yapmak zorunda kaldı. Muhasebeci olduğu için girilmesi gereken faturalar vardı. Akşam 8'de son kişi de ofisten ayrılınca içten içe ürktü ama çalışmak zorundaydı. Gözlerini kısarak önündeki ekrana baktı. Birkaç saniyeliğine girdiği bu dalgınlık hissinden karşı masadaki sandalye hareket edince çıktı. Şöyle bir karşıya baktı. Sandalye daha önce orada mıydı? Büronun mutfağından tık diye bir ses geldi. Durup dinledi. Fare olabileceği geldi aklına. Birkaç saniye sonra yeniden kulağına gelen ses endişelendirmişti onu. Bu ses tanıdıktı. Elektrikli bir su ısıtıcısından çıkıyordu. Ne oluyor diyerek masasından kalkıp mutfağa gitti. Karanlık bölümün ışığını açınca karşısında kızını gördü. Elinde kettle vardı. Öfkelenmiş gibi bakıyordu. Havva birkaç saniyeliğine kızın neden orada olduğunu düşünemedi. Babası da buralarda olabilirdi. Ayşe, baban mı getirdi seni kızım? Tık. Ayşe hiçbir şey söyleyemeden kettle'ın kapağı açıldı. Ayşe, canım bir sorun mu var? O elindekini bırakır mısın? Ayşe'nin bakışları değişti. Artık öfkeli değil, düşman gibi bakıyordu. Tekrar söyledi. Kızım, verir misin bana onu? Aralarında 2 metre yoktu. Ayşe kızgınlıkla birkaç adım attıktan sonra bağırdı. Al anne. Ardından daha ne olduğunu anlayamadan kaynar suyu kadının üzerine fırlattı. Havva bu olaydan sonra Elinde kettle'la kendine geldi. Canı çok yanıyordu. Buraya gelmiş, suyu ısıtmış, sonra da üzerine dökmüştü. İçinden şükretti ki fazla bir şey olmamıştı. Üzerindeki ceket onu korumuştu. Hızla elindekine bıraktı. Ceketini çıkarttı ve kalorifere astı. Masasına geçip oturdu. Kendince bir durum değerlendirmesi yapmaya çalıştı. Pek uzun sürmedi. Çünkü yetiştirmesi gereken faturalar vardı. Bu konuyu kendince erteleyerek işinin başına döndü. Sabah mezar kaçkını gibi geldi işe. Kapıda karşılaştığı hanın çaycısı Orhan Bey korkarak baktı ona. "Havva kızım, ne bu halin? Hasta falan mısın?" "Yok iyiyim, uykusuzum" demeye çalıştıysa da ona ıhlamur yapmak için koşa koşa çay ocağına gitti adam. İçerideki arkadaşları da telaşlanmıştı. Ağzından laf almaya çalışmıştı arkadaşları. Fakat Havva ısrarla iyi olduğunu söylüyordu. Akşama doğru hayalet görüntüsünden eser kalmamıştı. Eski neşeli haline geri dönmüştü. Arkadaşları dışarı çıkıp bir şeyler yapmak istediyse de artık onun pek niyeti yoktu. Dün gece perişan olmuştu. Şimdi de yarım kalan dinlenmesine geri dönmek istiyordu. Eve girip ışığı açınca önce bir gariplik sezmedi. Ta ki mutfaktan gelen sesleri duyana kadar. Bu sefer aklında hırsız vardı. Koşar adım mutfağa gitti. İçerideki eski kocası arkası dönük şekilde yemek hazırlıyordu. Kızı da masadaydı. "Anne hoş geldin" dedi. Kadın bu duruma şaşırdı. "Siz burada ne arıyorsunuz?" diye sorunca adam arkasını döndü. "Ne demek ne arıyorsunuz? Sana yemek yapmaya geldik." Bunu dedikten sonra Havva'nın yanına gitti. Ona şefkatle baktı. "Büyük hata etmişim. Senin değerini bilememişim." Kadının aklında ışıklar yanmaya başladı. Aklına Ahmet Hoca geldi. Demek büyüsü tutmuştu. Adam hala kadının gözlerine bakmaktaydı o sırada. "Üstünü değiştir de yemek yiyelim. Orada konuşuruz" dedi. Başını sallayarak heyecanla yatak odasına gitti. Güzel bir akşam olacağı benziyordu. Eski eşi ve kızıyla sohbet edip yemeklerini yiyorlardı. Çoktan unutmuştu bir önceki geceyi kadın. Önündeki çatalı aldı. Sonrasında kızı Ayşe'ye baktı. Küçük kızın ağzının kenarından kan sızıyordu. "Anneciğim, dişin mi kanıyor?" diye sordu. Kız eliyle ağzını silip kontrol etti. "Yok anne, seninki de öyle" dedi. Kadın nasıl yani diye düşündü ve peçeteyle ağzını sildi. Kan vardı. Hem de çok fazla. Kocasına baktı. Evet, aynı şey onda da vardı ve onların diyaloğundan habersize benziyordu. Cüneyt diye seslendi. "Efendim canım." "Cüneyt, ağzında kan var." Adam tabaktan başını kaldırıp Havva'ya baktı. "Yediğimiz yemekler kanlı Havva" dedi. Elindeki peçeteyi indirir indirmez şaşkınlıkla tabağına baka kaldı kadın. Önünde tavuk budu yoktu.
Onun yerine önünde insan ayağının parçaları vardı. Kopartılmış yerlerinden kurtlar çıkıyordu ve üstelik iğrenç kokuyordu. Gördüğü şeyi beyni daha işleyememişti. Kafasını kaldırıp masadakilere baktı. Kocası ve kızı çürümüş insan uzuvlarını keyifle yiyordu. Kocasının önünde bir kadına ait olduğu belli olan kol vardı. Ondan kocaman bir ısırık aldı. O ısırdıktan sonra kolun damarları dışarıya çıkıp sarktı. Damarların içinden kahverengi pıhtılaşmış kanlar akıyordu. Gözlerini ondan ayırıp biraz yukarı kaldırınca kocasının gülümseyerek ağzındakini çiğnediğini gördü. Gözleri iki dipsiz kuyu gibiydi. Kadın korku ve tiksinti içerisinde sandalyesini iterek masadan kalktı. Midesindeki parçaları kusması gerekiyordu. Uzaklaşmaya çalışırken ayağı halıya takıldı ve düştü. Kendinden geçerken ona bakan iki çift siyah göz gördü. Tekrar uyandığında saati merak etmedi. Nerede olduğunu ve neden yerde yattığını da, her şey kafasında berraktı çünkü. O yüzden korka korka yerinden doğruldu. Şiddetli bir baş ağrısı eşliğinde telefonunu aradı. Artık emindi. Ona bir şeyler musallat olmuştu. Bunun için Ahmet Hoca ile görüşmesi lazımdı. Alelacele şifresini girdi ve hocayı aradı. Telefonu kapattığında yutkundu. Çok korkuyordu. Her an bir yerlerden çıkabilir ve ona saldırabilirlerdi. Kadın Ahmet Hoca'ya, "Hocam, o büyüyü sen kocama yaptığına emin misin?" diye sordu. Ahmet Hoca da, "Evet, kocana yaptım tabii ki" dedi. "Bu gece o evden çık o zaman" dedi Ahmet Hoca. "Yarın sabah da bana gel." Havva besmele çekerek odaları geziyor ve çantasını arıyordu. O geceyi otelde geçirdi genç kadın. Sabah da apar topar hocanın evine gitmek için yola çıktı. Adam şehir dışında neredeyse ormanın içinde oturuyordu. Taksinin onu bıraktığı yerden toprak yola girip yürümeye başladı. Ortalık ilk geldiği zamankinden daha sessiz ve ürkünçtü. Evin bahçeye açılan kapısından içeri girdi. Ev çok net görünüyordu. Havva öyle korkuyordu ki her adımında besmele çekiyordu. Birkaç saniye sonra açık kapının önüne gelip seslendi. İçeriden bir cevap gelmedi. Tekrar seslendi. Bunun üzerine iç odalardan birinden bir şeyler devrildi ve hırıltılı bir ses duydu. Girişteki salona adım attı hemen. Ses gelen odaya daldı. Ahmet Hoca yerdeydi. Yanına düşenlere bakılırsa sesleri çıkaran oydu. Ağzı burnu kan içindeydi. "Hocam, hocam ne oldu size?" Havva bir anlığına kendini unutup adamın yardımına koştu. Ahmet Hoca zar zor hareket ediyordu. Havva'ya uzanıp yakasına yapıştı kanlı elleriyle. "Onlar benim yaptığım işlemin varlıkları değil" dedi. "Nasıl yani?" diye sordu Havva. Nesrin'e musallat olan, boğazı sıkılır gibi nefesi kesildi yaşlı adamın. Biraz çırpındıktan sonra devam etti. "Onlar, Nesrin'in musallatları. Kaç, canını kurtar." Havva Nesrin'i de onun musallatlarını da bilmiyordu. Ama hoca gayet emindi. Nesrin'in olduğu gece musallatlar çıkmamış, mezarlıkta bekliyorlardı.
Hoca kızın ayağından parçalar kopartırken cinler de hocaya musallat oldular. Parçalar el değiştirince artık büyüye ortak olan iki kişiye de musallattılar. Ahmet'in bu kadarını anlatacak vakti yoktu. Kısık bir sesle konuştu. Kaç buradan. Geliyorlar. Hemen ardından da canını teslim etti. Havva dışarıdan gelen uğultuyu duyunca yapacağı tek şeyin hocanın söyledikleri olduğunu anladı. Titreyen bacaklarıyla yerinden kalktı ve odadan çıktı. Kapıya doğru koştu. Salona geldiğinde kapıda kocası ve kızının kılığına giren cinleri gördü. Önce gördüklerini sorgularcasına ayaklarına baktı. Onların ters olduğunu görür görmez çığlığı bastı. Tam diğer tarafa kaçacakken odayı koridordan ayıran kapı şiddetle çarptı. Havva bu evde sıkışmıştı. Dizleri ağırlığını taşıyamadı ve olduğu yere çöktü. Ağlamaya ve yalvarmaya başladı. Ama onun için çok geçti. Ne istemiş ama ne elde etmişti. Şimdi pişman olarak hiçbir şey değiştiremezdi. İki cin kadının üzerine çullanıp tırnaklarıyla derisini koparırken hareket edecek gücü bulamıyordu kendinde. Ölürken en büyük üzüntüsü küçük kızını bir daha asla göremeyecek olmasıydı. İçinden değmedi demişti. Kendinden geçerken de son gördüğü kızı gibi görünen cinin onun parmaklarını koparmasıydı. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.